What do you want from me? Why do you care for me? What do you know?
Selamlar dostlar, nasılsınız? Madame Web fragmanı sonunda yayınlandı ve açıkçası biraz hayal kırıklığıydı ya. Öncelikle Billie Eilish'in Bury a Friend şarkısındaki What Do You Want From Me sözleriyle fragman başlıyor ve biz aslında baş karakterimizi görüyoruz. Madame Web'i bilmeyenler için size bir kısa bahsetmek istiyorum. Madame Web sezgisel yetenekleri sayesinde olasılıkları aklında simüle ederek her bir olasılığı hesapladığını söyleyebilen ve bu olasılıkları geleceği görmek gibi lanse eden bir karakter. Aslında Örümcek Adam ve Örümcek Adam'ın Örümcek Evreni hakkında en fazla bilgiye sahip olan kişi ve en önemli kişi kendisi. Fragmanın bize hayal kırıklığı oluşturmasının sebebi kostüm tasarımları, bazı açılardan görsel efektlerin yeterince iyi olmaması ve Marvels hüsranı gibi olduğunu söyleyebilirim. Çünkü birazcık öylesine hadi kadınları da süper kahraman dünyasına da katalım oğlu tamam hadi baştan savma bir şeymiş gibi hissiyat verdiğinden dolayı fragman bizim için biraz hayal kırıklığı. Madame Web Örümcek Adam için önemli bir karakter ve Spider-Verse'de gördüğümüz farklı evrenleri kontrol eden, bunları yöneten ve düzenleyen kişi aslında ilk Madame Web'ti. Bir diğer Madame Web ise bu özellikleri sonradan kazanan Ultimate Örümcek Adam serisinin olasılık hesaplama ile ilgili olan bölümü. Hayati dengesinde ona yol gösteren karakterlerden bir tanesiydi. Bu nedenle Madame Web filmini özellikle bekliyorum çünkü en sevdiğim süper kahraman olan Örümcek Adam'la ilgili bize daha fazla şey sunmasını bekliyoruz. Sadece o değil. İşin içerisinde Spider-Woman'lar, Spider-Girl'ler ve fazlası var. Burada yine bir team up durumu söz konusu ancak buradaki team up'ı incelediğimiz zaman sadece kadınlardan oluşuyor olması ve savaştıkları kişinin bir erkek olması gibi mevzulardan kaynaklı olarak sanki dediğim gibi bir Marvels krizi daha yaşayacakmışız gibi hissettiriyor. Biliyor musunuz bilmiyorum ama Marvels filmi yerden yere vurulan ve çok kötü puan alan, belki de en kötü Marvel puanına sahip olan film. Bu açıdan Madame Web için umalım da iyisi gelsin. Söyleyeceklerim bu kadardı arkadaşlar. Hoşça kalın.
Maybe a little.